كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Hatta diyecek kardeşim stadyumda yapalım. Bu hale gelmemiz lazım. İşte emir bil maruf yapmıyoruz. Bakın sadece benim bas bas bağırmamla olmaz bu işler. Sizin de sesiniz gür çıkacak. O yüzden diyoruz yapın bu işi. Yılbaşı gecesi. Bakın bir tane şarkıcı açıklama yapmış. Aynen tweetini söylüyorum. Demet Akalın mıdır nedir o? Yılbaşı kutlamak bizim dinimizde yoktur, günahtır diyenlere şey deyin. Bak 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 bak. Lafa bak. Yılbaşı kutlamak bizim dinimizde yoktur. Sen kendisi Hristiyan. Bak bak ama ince mesaj bak. Farkında olmadan gavur oluyorlar. Evet. Yılbaşı kutlamak bizim dinimizde yoktur diyenlere, günahtır diyenlere şunu deyin diyor. Dünyanın güneş etrafında attığı turu kutluyoruz, kutlayacağız. Ha, öyle mi hanımefendi? Sen Allah Celle Celal'e dalga mı geçiyorsun? Sen Kur'an'la dalga mı geçiyorsun? Sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dalga mı geçiyorsun? Açık açık konuşuyorum. Onlara söyleyin diyor. Sen kimsin? E sen Müslüman değil misin? Soruyorum, ikaz ediyorum. Söylüyorum. Ya bir Müslüman bunu nasıl söyler? Ama dert ne? Niye? Şimdi Müslümanlar yılbaşı kutlaması ne olacak? Yılbaşı programı olmayacak. Sahne olmayacak. Para gelmeyecek. En çok parayı nerede götürüyor sanatçılar? Yılbaşında kardeşim. Sahne alacağız. Bilmem ne tavernası kapanacak. Bilmem ne işte gazinosu kapanacak. Bilmem ne mekanı kapatacağız. Binlerce kişi gelecek. Masa başı bilmem. Normalde içki yüz liraysa yılbaşında bin lira. Zaten enayiler geliyor. Enayiler geliyor. Şimdi ama Müslümanlar hani demeyin ki biz sadece güneşin etrafında. Hani buna inanıp acaba bunu yapan var mı ya? Hakikaten doğru söylüyor. Biz güneşin etrafında dönüşünü kutluyoruz diyen var mı acaba? Varsa aklını bir kontrol etsin. Hemen direkt çıkışta Mazhar Osman'a gitsin. Bakırköy tımarhanesine. Bir kontrol etsin. Ben tavsiye ediyorum. Abi lafa bakar mısınız ya? Bu resmen Müslümanla alay etmek. Ben Allah için ölüyorum. Sanatçı mısın? Futbolcu musun? Ünlü müsün? Ünsüz müsün? Kimsen kimsin? Günahın olabilir. Günahkar olabilirsin. Sanatçan bilmem neden yaptığın işlerden günah olabilir. Herkes de olabilir bu. Hacısı hocası da günah girer. Ama sen böyle ince kelimelerle başını belaya sokarsın. Her şey not ediliyor. Her şey yazılıyor. Estaizu billah, bismillah. İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddamu ve atharahum ve kulle şeyin ahsayna fi imamin mübin diyor. Allah Celle Celaluhu. Yaptığınız her şeyi not alıyoruz diyor. Her şey tek tek yazılıyor. Bak sen bu tweet'i attın, yazdın oraya. O senin yazdığın tweet alınıyor. Senin amel defterine yazılıyor.
Evet. Uyarıyorum. Bakın bizi yakacak şey ne biliyor musunuz? Şu ağzımızdan çıkan sözler bizi yakar. Evet, bugün Müslümanı belki günahından dolayı yanmayabilir. Allah affeder. Ama ağzından çıkan söz Müslümanın başına bela olarak yeter be. Böyle büyük yazı olabilir mi? Böyle bir paylaşım olabilir mi? Yılbaşı ne günah, ne haram? Biz şeyi kutlamıyoruz. Biz diyor Hazreti İsa'yla alakamız yok. E biz diyor yeni yıl kutluyoruz. Ya yeni yılı kutluyorsun da içki içiyorsun, kumar oynuyorsun, zina diyorsun. Her türlü pislik var. E biz bunu meşru mu göreceğiz? Ne dememizi bekliyorsunuz? Ha tamam ya bunlar Hristiyanlığı kutlamıyormuş. E sadece eğleniyorlarmış. Yani tamamen şu fetvayı duymak istiyorlar. Bak duymak istedikleri fetvayı söylüyorum arkadaşlar. Şu fetvayı duymak istiyorlar. He arkadaşlar tamam madem sizin böyle bir niyetiniz yok. Siz işte Hazreti İsa'nın doğum günüyle alakanız yok. E siz sadece işte yeni bir yıl geldi. E onu kutluyorsunuz. Tamam buna bir müsaade ederiz. Bak yemin ederim vallahi diyorum bunu bekliyorlar. Bak vallahi diyorum bunu bekliyorlar. Allah muhafaza bir sapık çıkıp böyle fetva vermezse zaten şey veren veriyor fetvasını. Az önce duydunuz. E Süleyman Ateş ne dedi? Süleyman Ateş var ya. Süleyman Ateş eski kaşarlardan. Öyle. Eski kaşarlardan. Süleyman Ateş dedi ki milli piyango haram değil dedi. Evet. Milli piyango haram değil dedi ya. Bir tanesi çıkmış. Diyor ki at yarışı diyor bilgi gerektiren bir şeydir diyor. Niye? Çim pistte mi koşuyor, kum pistte mi koşuyor, İngiliz mi, Arap mı? Bilmem. He. Şimdi bilgi gerektirdiği için haram değil. Yuh. Arkadaşlar atmasyon değil ya. Aynı adam ne diyor biliyor musun? İçki içebilirsin. E, kendini kaybetmediğin sürece diyor haram değil. E, adam diyor ki ben diyor on tane bira içsem diyor sarhoş olmam diyor. E, ne yapacağız şimdi? Evet bunu diyen adam duydum ben. on tane bira içsem diyor sarhoş olmam diyor. O zaman bu adama cevaz mı vermiş olacağız? Bu adama fetva mı vermiş olacağız? Müslümanlar. Bak bir daha söylüyorum. Müslümanın ağzından çıkan kelime adamı cehennemin dibine sokar. Ve oradan çıkarmaz. Haberiniz olsun demedi demeyin. Allah için uyarıyorum. Allah için ikaz ediyorum. Kendimize gelelim. Kendimize gelmezsek Allah Celle Celaluhu bizi bir sirkelerse bakın belalar bitmiyor. Bakın musibetler bitmiyor. Bakın hastalıklar bitmiyor. Depremler, yerler, seller bitmiyor. Bak Arabistan'ın başından bela kurtulmuyor. Her taraf sel. Öyle seller var ki Instagram'da bura haberi karşıma çıkıyor. Mekke Medine dümdüz olmuş. Sokaklar araba yığını. Bakın abartmıyorum. Şu sokağı biliyorsun hepiniz. Bak tepeleme bina boyuna araba çıkmış ya. Selden selden. Niye? Arabistan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada yatıyor be. Mübarek bedeni şerifi orada. Niye? Günahlar dolmuş. Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Habibim dediği zatın bulunduğu yere bile bunu yapıyorsa bizi var ya dümdüz eder. Bak bizi dümdüz eder. Allah muhafaza. İstanbul'un zaten binaları zaten sıkıntılı. Ne olduğu belli değil.
Bina yapan çarık çürük yapmış. Yani şimdi bilimsel olarak konuşmak da lazım. Binanızı kontrol ettirin. Söylenen şu büyük bir depremde İstanbul'da milyonlarca ceset çıkacak diyorlar. Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Bunu sabah akşam okuyun arkadaşlar. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bunu okuyun. Sürekli okuyun inşallah. Rabbim bizi kazadan beladan muhafaza eylesin. Amin. Amin. Arkadaşlar bakın size çok komik bir şey söyleyeceğim. Biz burada mesela bazen ne diyoruz arkadaşlar? Ee, salavat getirelim, işte tekbir getirelim diyoruz değil mi? Peşine biz burada ben Allah deyince diyorsunuz değil mi? Ne yapıyoruz biz? Yalakalık yapıyoruz, yağcılık yapıyoruz. Elhamdülillah. Peki biz ne dedik? Mustafa İslamoğlu ne diyor? Celle Celle değil mi? Yalakalıktır o. Bak şimdi tweet'i iyi okuyun. Bir tanesi tweet atıyor. İşte diyor Allah Celle Celal diyor. İşte gerisini yazmış. Mustafa İslamoğlu onun tweetini retweetliyor. Aykut Bey, keşke Allah'ın adını Celle Celal ansaydınız. Allah diyor uydurmalardan razı olmaz. Sevgi ve saygıyla. Celle Celal demek uydurmaymış. Adamı bir dakikada mat edeyim mi? Bir dakika fazla sürmez. Celle Celal niye söylenir? Tanzim için, hürmet için değil mi arkadaşlar? Tamam. Allah Celle Celal. Peki ben sana söylüyorum akıldan noksan adam. Sen niye Aytun demiyorsun da Aytun Bey diyorsun? Aytun desene. Aytun niye böyle yazıyorsun lan sen? Desene. Aytun Bey. Oradaki bey nasıl? O adama gösterdiğin saygıysa Allah Celle Celaluhu. Aferin lan size. İslamoğlu ketinin altına kaçırmıştır şimdi o. Oh, kaçırsın, sıkıntı yok. Kaçırsın. Kaçırsın. Ha, bak adam böyle rezil ederiz ya. Bir dakika. Fazla sürdü mü arkadaşlar? Bir dakika. Sen adama bey diyorsun. O oluyor, biz Celle Celal deyince yalakalık yapmayın kardeşim ya.